Anne. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine birlikte bu sefer de roketli Türk Yıldızları seslerini izleyeceğiz sizinle beraber. Gördüğünüz gibi burası bizim evimiz. Buradan Türk Yıldızları jetleri geçiyor. Sonra da geri gidiyorlar. Kalp ve başka bir şeyler de çizebiliyorlar. Sonra evimizde daha çok çizebiliyorlar. Anne, taşta çizebilirler mi?
Taş şekli mi?
Evet.
Olabilir.
Çizil, çizerler.
Ama
Evet arkadaşlar. Şimdi oradaki mor ev. Anne, kimin o mor ev?
bak işte buradalar.
İşte bakın arkadaşlar. Bu bizim Türk Yıldızları jetlerimiz.
Bugün on dokuz Mayıs ve Samsun'da on dokuz Mayıs gösterisi yapıyorlar.
Evet bugün. Evet. Anne, bak ne çizdiler.
Evet, çok güzel bir şekil. Kırmızı beyaz boyalarla. Ne şekli oğlum bu?
Bir uçak.
Uçaklar ne şekli çiziyorlar?
Uçaklar da böyle şekil çizebiliyorlar. <laughs>
<laughs> Evet, Salih Doruk bugün biraz hasta.
Evet. Arkadaşlar ben bugün biraz hastayım. Ama olabilir. Soğuktan hasta oldum arkadaşlar. Şimdi yine geçeceklerim. İzleyin şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın geçiyorlar.
İşte geçiyorlar.
Arkadaşlar bu ne şekli? Tanıyanlar bize söylesin.
Ne şekli olduğunu anlayanlar mı söylesin oğlum?
Evet.
Hmm, evet, güzel. Bak şimdi.
Güzel. Geçiyorlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şimdi yine geçiyorlar. Şimdi onları birazcık yakından geçiyorlar. Ama olabilir. Biz yine de onları balkondan görebiliriz. Sonra yine de görüyoruz.
Hı hı.
Yine de böyle bizim evimiz. Şimdi çıkışında video bitmiş.
Evet.
Olur mu? Tamam mı?
Video bitti mi?
Çıkışında bitmiş.
Bu kadar yeterli mi diyorsun?
Şimdi çıkışında bitmiş. Arkadaşlar.
Şakacıktan bitmiş.
Evet arkadaşlar şimdi bugünkü videolarımız bu kadar. Görüşürüz. Anne.
Evet, tekrar görüşürüz yap. Tekrar görüşürüz yap.
Arkadaşlar bugünkü videolarımız bu kadar. Görüşürüz.
Hoşça kal Doruk.
Hoşça kal.